Bir saniye. İnşallah bu defa da olur inşallah. Şimdi sanırım oldu. Ekle ibaresi yeni geldi arkadaşlar. Bu arada da buradan başka bir kanalın yayını açılmış. Aa, selam.
Oldu.
Bulduk aynen. Gülizar abla. Ben mesela hani sana mesaj falan gelirse bu saatte ben mesela telefonumun sesini...
Efendim.
Aha. Ne oldu yine?
Ben önceden biz ben şeyi dur.
Yandan telefon mu açtın?
Yok yok, tabletten seyrediyordum seni.
Sesini kız.
Kapattım.
Kapatmana gerek yok. Sesini kız.
Yo, böyle olur.
He, olur. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Yani, böyle olsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ekrana çift tıklayıp yayını beğenir misiniz? Gülizar ablayla birlikte yayındayız şu anda.
Vallahi ne yapayım? Biraz işlerim. Ay konuştuğum bana geri geliyor.
Neden?
Bilmem.
Bana öyle olmuyor. Şimdi sana mı oluyor?
Şimdi bana oluyor.
Allah Allah. Biraz kıssana sesini. Yanında tablet, telefon varsa uzaklaştır.
Ha, var burada. Dur uzak koyayım. Şimdi şey yaptım. Ha. Ne konuşuyordunuz?
Şimdi, Şimdi?
Yok yine aynı.
Bak geçenki gibi oldu. Niye öyle oldu ki?
Ama çok rahatsız edici değil ya.
Emin misin? Ben geçen bayağı rahatsız oldum. Beni geçtim. Hani buradaki arkadaşlar da ama mesela bir şey diyeceğim. Sadece sana herhalde oluyor. Şimdi yayına gelen ha Filiz abla hoş geldin. Sağ olasın. Şimdi yayındaki arkadaşlar size yankı geliyor mu? Ses yankılı geliyor mu size? Dur bakalım onlara soralım.
Hı.
Ekrana çift tıklayıp yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Keşfete düşelim biraz değil mi Gülizar abla? Biraz keşfetlere de biz düşelim de.
Ay iyi olur. Evet.
Evet, kanallarımız böyle biraz ilerlesin arkadaşlar. Çok böyle saçma sapan kanallar işte binlerce abonelere ulaşmışken böyle düzgün seviyeli kanalların geride kalması beni üzüyor açıkçası.
Ya inşallah. Aynen katılıyorum.
Biraz boğazım böyle şuram sızlıyor gibiydi.
Niye?
Teşekkür ederim Filiz ablacığım. Ya bu bayramdan önce bana öyle oldu. 3 gün soğuk algınlığı kullandım, toparladım kendimi. Bayramdan dönünce de herhalde bağışıklık sistemim biraz düştü.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol abla. Hani insan böyle üzülünce falan bağışıklık sistemi düşüyor ya. Şöyle şuramda sızı olunca dedim bir atom çayı içeyim de kendime geleyim.
İyi yaptın. Ya gerçekten şey Çiğdem vallahi yaşadığın çok zor.
Ama aleykümselam. Bir saniye abla. Aleykümselam Kadriye ablam, hoş geldin. Bu arada kardeşine kanalımı tavsiye ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Suna da geldi buraya. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Suna kim?
Şey, bir abla var da benim takipçim. Allah razı olsun.
Şeyde burada
Heh.
patiler
He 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 o.
ha, o mu?
He, Allah razı olsun.
Suna mı?
Evet. Evet. İsmini sordum. Tanıştık da. Evet.
Ha, tamam.
Sunaymış. Evet, dinliyorum seni abla.
<clears throat> Valla senin hani şeyin hani üzüldüm dedin ya.
Konumuza dönelim. Evet. Sen zaten video çekmiştin. Ben de gelip bayağı bir yorum yaptım. Daha da yazardım da. Yazacak çok şey var da.
Valla bir saatten fazla konuşabilirim gerçekten.
Allah razı olsun abla. O saatler günler yetmez de işte. Bakma bazen her şey böyle konuşulamıyor abla burada.
Aynen. Ben de hani bir ikinci evlilik yapmıştım.
Hı hı.
Sen onu niye yaparsın diye 10 yaşında bir kızım var. Onun babası benden kaçırdı.
Hı hı.
Yani epey bir zaman görüşemedim kızımla.
Aa, hemen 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 aynı şeyleri yaşamışız hemen hemen.
Yani çoğunluktaki kadınlar bunu yaşıyor.
Teşekkür ederim.
Sen zaten öyle deyince ben hemen aklıma kızım geldi.
Yaşadıkların mı geçti gözünün önünden?
Evet, yani gerçekten onu hissettim.
Evet.
Ya tamam hadi ben kendim ben bir hata yapmışım diyelim onların gözünde. Ama benim çocuğumun suçu ne?
Bir şey söyleyeceğim abla. Bir şey sorayım önce. Sen şimdi normal yollarla ayrıldın ama normal bir şekilde evlendin. Doğru mu?
Evet, evet.
Tamam, bu niye hata olsun ki? Şöyle olsa
Hata işte onların gözünde hata.
Ama bak şöyle olsa haklılar. Pati diye bir sayfa var ya.
Sayfası kanalı olan. Kadriye abla. Hatta diğer ben aslında açmıştım yayını da dedim beraber ortak yayın yapalım Gülizar ablayla diye düşündük. Sohbet edelim diye. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sohbete dalar cevap veremezsek kusura bakmayın olur mu arkadaşlar, ablalarım.
Evet. Evet. Zararsız panda.
<laughs> Zararsız panda Songül.
Bu kız nereden buluyor bu şeyleri ya?
Ne bileyim ben böyle isimleri nereden buluyor? Bu arada hani şöyle o değil mi Kadriye abla? Evet tamam. Bu arada Gülizar abla şöyle olsa evet haklılar. Hani evlatlarımız için diyorum. Hani Allah korusun Allah muhafaza hani eski hani babalarını diyelim. Babalarını bıraksak, başkalarına kaçsak değil mi? Hani nikah altındayken öyle yapanlar çok Hata odur.
Hata o.
Ona ben hata derim.
Yani.
Ama normal hani nasıl evlilik haksa ayrılık da öyle yani. Tabii hiç kimse istemez. Hiçbir kadın ya da hiçbir erkek yuvası dağılması için evlenmez. Evlilik geçirmez.
Ay, ne hakaretler duydum, neler yaşadım.
Ya işte ne oluyorsa çocukları aslında arada oluyor ama kadınlar yani yaşayacağını yaşıyor.
<clears throat>
Zorlukların en çoğunu işte o travmaları falan çocuklarla birlikte kadınlar da yaşıyor. O yüzden seni çok iyi anlıyorum.
Aynen.
Sen de beni çok iyi anladığın için bir video çekmiştin kanalında.
Heh, biliyorum çünkü
İleride. Evet. Sonra ne oldu peki?
nasıl söyleyeyim? Ya ben yine de daha çok çocuklar açısından bakıyorum şey Çiğdem olaya.
Ya zaten çocuklar için birçok şeye
Yani günah çocuklara ya yazık onlar hiçbir müdahale hiçbir şey yapmıyor hiçbir hataları yok.
Tabii ki. Efendim ablacığım.
Hadi orada ben diyelim ki sen hayatına bir yön veriyorsun, bir düzen kuruyorsun. Tamam bu senin için iyi bir şey. Ama yani bundan dolayı çocuğun niye etkileniyor ki?
İşte öyle de neden oluyor? Onun olma sebebi de şu, iki ebeveynin aynı düşüncede ve aynı mantalitede olmaması. Anlatabildim mi? Tek taraflı olmuyor yani hiçbir şey. Mesela biz daha çok çocukların psikolojisini düşünürken erkekler genelde yani babaları arkadaşlar aslında bütün yaşadığımız sınavlara teşekkür etmek lazım. Ağır sınavlardan geçmeyince uyanışa geçemiyor insan.
Dua ve Fatih
Her yaşadığımız bize Allah'a yaklaşmamız için vesile.
Ay.
İnsanlara la hizmetli. Hiç kimse ayrılmak için evlenmiyor. Aynen Filiz abla, kim ayrılmak için evlenir? Yani
Ama çok zor bu dediğin ya. Çok zor vallahi.
Ama bak bir şey söyleyeceğim Gülzar abla. Ebeveynin iki ebeveyn de aynı fikirde olunca bazı şeyler hani mantıklı ilerliyor.
Genelde kadınlar mesela daha böyle çocuğumu aman çocuğumun psikolojisi işte onlar etkilenmesin tarzında düşünüyor. Erkekler olaya kişisel, bireysel hırslarını almak için anneye karşı, kadınlara karşı çocuğu kullanıyor ve dolduruşa getiriyorlar.
Aynen.
E zaten senin de kızın, benim de oğlum tam böyle dolacak yaşta.
Aynen.
Yani onlu yaşlar. Benim o 10 yaşına yeni girmişti.
Evet.
10 ayda göremedim o süreçte. Senin de mesela hani kızın aynı şekilde 10 yaşında.
Evet.
Tam böyle ergenliğe geçiş döneminde. O dönemde de düşünsenize her kafadan bir ses çıktığını düşünün. İşte babaannesi bir yandan, işte halası bir yandan, işte amcası bir yandan, o bu bir yandan. Ya madem evlendin neden ayrılıyorsun kardeşim? Bir yuva yapmak kolay mı ya? Madem bir yuva yapacaksın o yuvayı geçindirmek zorundasın. Sen o yuvayı bozacaksın.
Aynı benim kızım gibi konuştun.
İşte hiç evlenme daha iyi.
Büyük kızım gibi.
Songülcüğüm, şimdi kızlar selamlar. Canancığım hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Songülcüğüm, şimdi herkesin yaşadıkları farklı. Belki de senin de farklı çevrenden gördüğün farklı insanların farklı travmalarına belki de şahit oldun. Şimdi bizim yaşadığımız olay çok farklı. Gülizar ablanın yaşadığı olay çok farklı. Benim yaşadığım olay çok farklı. Şimdi olayların içini bilmeden direkt böyle keskin olmak, işte ön yargılı olmak oluyor bu. Değil mi Gülizar abla? Yanılıyor muyum?
<clears throat> Yani.
Ön yargılı olmamak lazım.
Şimdi bu ama ben şeye Songül'e kızmıyorum.
Önce bir dinlemek lazım.
Çünkü o daha çok cahil.
Evet evet.
Allah'ım ona hep güzel şeyler yaşatsın inşallah.
Değil de daha bir şeyleri görüp geçirmek Amin. Amin.
Düşün ki bak Çiğdem, düşün ki bir kadın aldatılmayı bile kabul ediyor ki yuvası yıkılmasın, çoluk çocuğu yani mağdur olmasın. Ha?
Kabul etmek değil o işte.
Kabul etmiyorsun, canın yanıyor, hoşuna gitmiyor yani kötü bir şey.
Ama Ne biliyor musun? İşte diyorsun ki mesela örnek veriyorum. Diyorsun ki aman kızım ortaokula başladı etkilenmesin.
Heh, yani.
İşte oğlum birinci sınıfa başlıyor etkilenmesin. Sabret, sabret. Gülizar abla astrolist gibi ses yankılanıyor diyor.
Düzelir diyor. Evet.
Canan'a bak. Bir tek bende mi yankı gelmiyor?
Astrolist gibi He, yankılanıyor. Size de geliyor değil mi?
Ya çok mu rahatsız ediyor size? Yani kapatıp yeniden mi açalım yayını?
Yani bana epey bir rahatsız ediyor şu anda.
Yayında o zaman şey kapatıp yeniden açalım. Sen hemen o linke tıkla gel. Tamam. Ben başlık falan yazmayayım. Sen direkt tıkla gel şeye linke.
Az önceki şeye gönderdiğine mi?
Hayır, yeni link atacağım.
He, tamam.
Üf canlı da ne güzel tam toplanıyor. Sohbet güzel gidiyor.
Evet.
Ya sizi de rahatsız etmek istemiyoruz arkadaşlar. Yankı yapıyorsa madem.
Yani
Sabır taşı mıyız ya <laughs> diyor Songül. İşte anne olunca, işte ebeveyn olunca Songülcüğüm bayağı yankılanıyor kızlar. Tamam, yeniden açıyorum Canan. Konu da böyle tam can alıcı <laughs> nokta. Şimdi açacağım.
Yani iyiydi.
Birlikte, hep birlikte böyle kadınlar olarak gelen kardeşlerim, abilerim de olursa yani dinlerler. Bizden belki bir yaşananlardan feyiz alırlar da evliliklerinde ona göre yön verirler. Ona göre bazı şeylere daha farklı bakarlar. Hadi kapatıyorum. Görüşürüz birazdan.
Tamam, kapat, ben şey yapayım.
Tamam.